Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded sadat ashab-ı Resulullah, meded meşayihina destur ve inşallah fazla salatu Muhammed ala tarikatına sahba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. İbrahim Aleyhisselam, Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelul muslimin diyor. Namazım, şeyim, her şeyim Allah için diyor. Hayatım, ölümüm Allah içindir. Bu insanlara ders, yani Allah'ın emri budur. Bu emre itaat edeceksiniz, rahat edersiniz. Yoksa ben ne işim var burada deyip yoldan çıkar, ne yapacağını bilmez. Bunu bilen insan her şey Allah içindir. Bu dünyada yaşadıkça Allah'la beraber olduktan sonra kalanlar mühim değil. Her şey aynı gidecek diye bir kaide yok, bir şey yok, garanti yok. Garanti olan ne yapacaksın? Allah, her şey Allah içindir. Namazım, niyazım, orucum ve sadakam, zekatım, her şey Allah yolundadır, Allah içindir, Allah emridir diye Allah'ı sevdiği için insan bunu yaparsa Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi Müslüman, hakiki Müslüman olur. Allah yardım eder kendisine. Ateşe düşse bile bir şey olmadan kurtulur. Çünkü dünya hali çok kötü. Bütün dünya ne yapacağını bilmiyor, şaşırıp kalmış. Allah'la beraber olan hiç umuru olmaz. Bu Allah'ın emridir. Olacağı varsa Allah istedikten sonra karşısında duramazsın. Dur, bir Allah etmesin. Bir şey olursa Allah'la beraber olduktan sonra mühim değil. Çünkü hiçbir insan bu hayatta, bu dünyada, burada İlelebet yaşayacak diye bir şey yok. Ancak ölümden sonra ebediyet var. Yaşam, o vakit hakiki yaşam. Şimdiki 10 sene, 20 sene, 100 sene yaşasan, hadi 150 yaşa, gene gideceğin duracak değil. Onun için Allah'la beraber olan rahat eder. İmanı kuvvetli olan hiçbir şey umuru değil. O imanın kuvvetli olması için hak yolda olması lazım. Mürşitle beraber olması lazım ki imanı kuvvetlensin. Yoksa okulda, mektepte öğrenilecek değil. Eksik verirler o vakit. Eksik olunca da sonunda bir işe yaramaz. Daha beter olur. Okula gitmeyen o daha akıllı olur, daha şanslı olur. Şimdi millet okusun da iman olsun. Öyle mürşit olmadıktan sonra böyle okullar imanını daha beter bitiriyor. Allah muhafaza etsin. Çok zor günlerde yaşıyoruz. İmansız insanlar çok çoğaldılar. Allah muhafaza etsin. Allah imanımıza kuvvet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.